Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle burası <laughs> oynayacağız. Ama aşamalı oynayacağız. Merhaba Ege.
Merhaba arkadaşlar.
Ar- arkadaşlar Ege biraz şey yeni ilk defa konuş konuşarak çekiyor. O yüzden biraz heyecanlı olabilir. Şimdi sıcak bölge nasıl konuş? Bakalım. Hı. Burada Rico'yu çekiyor. Rico mu çekiyor? Tamam, Rico'yu seçtim. Ege de Frank seçti. İnşallah yeneriz Ege, değil mi?
İnşallah yeneriz yani.
Vallahi kaybedeceğiz gibi duruyor da. Allah göreceğiz. Bak. Hayır hayır. Hop böyle. Öleceğim Ege, koru beni. Hayır. Allah. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm. Hayır, yirmiye dokuz onu kaybedeceğiz. Hayır. Ege vursa. Tamam, aldım ama şunu da Spike, Spike'ın şeyi varmış. Ne değil? Hiper şarjı.
Hmm.
Ege, Ege biraz güçlü oynamamız da gerekiyor.
Evet.
Ha.
Hayır, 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 ölme, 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 ölme.
Ö- ölmedim. Ah be, Spike alacaktım.
Allah, Allah, Allah.
Allah. Dev uçarak yanımıza geliyor ya. <laughs> Ultiyi boşuna boşalt.
Uçarak geliyor yanımıza.
<laughs> Aldım.
Hehe.
Hop şöyle de şey ne de Brock'a sıktık da öldü. Öleceğim bir yerde. Hop.
Oy.
Ege ulti yaptı. Allah ya. Ultim boşa gitti ama Daryl'ı aldım. Değil mi Ege? Hop.
Kaybedeceğiz, hadi öldür.
Kaybedeceğiz buradan çevirirsek vallahi bize helal.
Deli uçarak geliyor yanımıza.
Ay ultiyi şöyle sıkıyorum. Oy iki, ikisini de aldım Spike'la şeyi. Ne de
Ee, bu niye artmıyor?
Eee <laughs> artıyor artıyor.
Oy.
O Daryl'a sıktım. Şöyle de şeylere sıktım, öldüm.
Botları mı? Botlar.
Bu arada kostüm Edgar'ın neden kostüm yok? Bir de hiper şarj. Let's go be. Çevirdik maçı.
Ben kazandık.
Ve altın ikiye geçtik.
E, bu niye parlıyor burası?
<laughs> Tamam. Dükkanda ücretsiz şeyler var. Ücretsiz yengeç parası var. Bir de şuradan oyuncu simgesini alalım. Çok tatlı gözüküyor. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Bakın hazır var. Tamam.
Ama cidden ne?
<laughs> Ne geldi? Savaş topu. Burada Rico'yu seçeyim. Yani Rico'yu seçeceğim uzak mı? Çünkü Leon seçsem de seçsem de burada. Keşke bana Colt olsa. Colt'la burada düşerdim. Aa, Surge'a bak. Kostümü. Shelly de var. Shelly sıkıntı o. Hop aksesuarı bastı. Ha, Shelly kaçtı. Hop şurada mı? Böyle mi? Aha orada. Hop. Aldım. Moe alma sakın beni Moe. Çok gıcık bir karakter Moe. Hayır hayır hayır. Hayır. Hızlıca alın. Ege hayır. Ah neyse tuttum.
Bak.
Hı. Hayır. Hayır. Yiyeceğiz Ege deme golü. Hayır. Uy ikisini de aldım. <laughs> Hadi videoya konuş.
Ee, e, e, ne, ne diyorum?
Ege sen git topu al, tamam mı?
Tamam. Nasıl?
Top sende.
Yok ben öldüm. Ben de öldüm.
Surge kaldı. Surge'u da aldı. Hayır. Kale bomboş. Hayır Ege. Hayır. Yedik ya.
Hayır kalemim boştu.
Hop böyle attım. Neyse ya, yarısı boşa gitti ultinin.
Ne?
O adam hiper şarjına basıyor.
Ne?
Hayır topu, topu alamıyorum.
Abuzettin'in <laughs> Abuzettin'in yarısı boşa gitti.
Ben aldım. Allah. Hayır hayır. Ege sus. Ege sana şey çıkmış. Neyse. Hayır yemeyelim. Hayır hayır hayır. Hayır. Kaybedeceğiz galiba. Baba. Oh Mo'yu alacağız. Hadi. Mo'yu alacağım. Aldım Mo'yu. Ultim tekrardan oldu. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Aldık. Topu alın. Allah yedik golü. Hayır yemedik yemedik yemedik. Yemedik yemedik. Aldım. Moya var. Ege koru beni. Ege koru beni. Ö- öldü.
Koruyamıyorum.
Ah be.
Neyse topu uzaklaştırdık.
Ama geliyorlar. bir sıfır. Kesin bu maç bittik. Sört Artık tuttum Ege.
Bittik yani bittik.
Ege hayır hayır hayır. Ultiyi bas. Allah. Kesin yedik. Evet. iki sıfır yen, yenildik Ege ya. Hayır ya. Düşüyor. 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 Çok düşüyor. Arkadaşlar şurada şey varmış. Hızlıca Leon'a atmaya çalışıyorum. Piper'ı yeni açtım bu arada arkadaşlar. Ege de başladı.
Hı.
Ödül avı geldi. Ege burada Barley'i çekerim. Ben Barley ile burada coşmuştum, hatırladın mı?
Yok. Hatırladım da ama bu, bu, bu sefer kaybedeceğiz.
Öyle bir kesin kaybedeceğiz. Üst üste kay kaybetme operasyonu.
Kesin.
<laughs> Aa, gittik.
<laughs> Bittik gittik gittik gittik.
Dynamike var. Dynamike. Bittik gittik. Bittik gittik. Ay.
Gittik bittik bittik gittik yüz olduk.
Ege aldım. Oy Ege.
Oy.
üç sıfır. Ege gitme. Hayır hayır alacak. Aa Ege.
Burada bir hesaplaşma vardı hani bak.
Neyse.
Burada.
Allah geliyor. Bari şimdi alacağım sen seni.
Geliyor geliyor, acaba ne geliyor?
Aa.
Bir, bir karakter geliyor.
Hayır hayır hayır. Öldüm. <laughs> Ege durma, oynasana. Hı.
Ha, duracağım ben. Ben biraz burada mola vereceğim.
Yok. Yok ya. Bura mola değildir. Adamlar seni yerler. Aa öldüm. Ha bari öldüm.
Yiyecek, yiyecek, yesinler.
O, o, bu maçı kaybettik.
Seni atmam lazım elime.
Aa.
Burada atayım sana. Gör. Boşuna.
Ay Dynamike, Dynamike. Aa, öldü. Bitti.
Amanın bitti gitti oldu.
Dynamike öyle bir coşmuş ki.
Amanın gitti bitti oldu.
Neyse hayır Ege öyle bir söyleme.
O Piper var.
Herhalde bu son maçımız olacak. Bakacağız. Sıcak bölge geldi.
Burada olursunuz.
Hangisi? Neyse Barley'i çektim.
Olursunuz.
Ege'de Shelly'yi çekti.
Ben Shelly'yi seçerim hep.
<laughs> İki, bir. Bir saniyede başladı maç.
Du du du. Du du du. Du du du. Du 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 du. İyi, ayım kesiyor.
Hop.
Kesemedi.
Ay.
Ve
Beyler siz oraya gidin. Ege gelsene sen bu tarafa.
ben girmeyeceğim, sana ne?
<laughs>
Ben girmeyeceğim. Burada böyle e, işeyeceğim.
Neyse ben gideyim. Ha Ege bak öyle şeyler söyleme.
E, e, bu arada şey e, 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 ne diyeceğim?
Tamam.
Abuzittin.
Klona vurmayacağım. Önce şu klon.
Kulak ne? Kulak.
Klon, Leon'un klonu.
Leon'un kulağını.
Hadi alacağım, alacağım.
Kulak.
Aldım.
Leon'un kulağı.
Hop şöyle aksesuarda basayım kendimi canlanayım.
Leon'un kula, kulağı.
<laughs>
Kulağı. Leon'un kulağı.
Aa, aldı. Leon çok bot gibi oynuyor ya. Bu ne? Aha gene attım.
Ve e, elmas kapmacada ayım bustını.
P. Aa Jesse geliyor. Jesse geliyor. Jesse. Şuraya.
Hop. Jesse geldi sana da takılıyor. <laughs> Sıcak bölge ele geçirdi.
He. Ben de orada biraz mola veriyorum. Evet, Abuzittin gibi hareket ediyorum.
Biz burada aradık. Aha, aksesuar bastın mı? Bizim, bizim tarafa gitmemiz gerekiyor. Ben bu tarafa gideyim.
Ama ben buradan Leon'u almak istiyorum. Nasıl aldım?
Bilmiyorum. Neyse gel.
Leon'u nasıl almayı aldım?
Aa, geçiriyorlar. Hayır.
Ha.
Hayır.
Aha. Aha.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Ve bay bay.